Selam arkadaşlar, bugün arkadaşlar Entity 303 olarak trolleyeceğim arkadaşlar. Yine Minecraft'tayız. Geçen Turkish Minecraft Legend'le falan trollemiştim arkadaşlar. Efsane ama çok beğenmiştiniz arkadaşlar. Şimdi Entity 303 ile trolleyeceğim arkadaşlar. Ama bu sefer arkadaşlar daha değişik olacak. Diyeceğim ki oyunu en hızlı bitiren kazanır diyeceğim arkadaşlar. Şu an bu arada mikrofonum kapalı, duymuyor arkadaşlar. Şuralara arkadaşlar tuzak yaptım ve şu ağaca da tuzak yaptım arkadaşlar. O ağacı kırınca arkadaşlar her taraf patlayacak arkadaşlar, şu map patlayacak yani. Bakalım nasıl olacak yani, mükemmel olacak bu troll. Troll komutlarımız da var. Disguise komutlarımız da var arkadaşlar. Disguise komutları arkadaşlar. Mesela toprağa dönüşüm falan trolleyeceğim arkadaşlar. Mükemmel olacak. Var ya, bu hem Entity 303 olarak hem toprak olarak yani şey bir tane eşya olarak trolleyeceğim. Hem de troll komutuyla trolleyeceğim. Mükemmel olacak arkadaşlar. Neyse o zaman ben mikrofonumu açıyorum. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları izleyenlerin %99.2'si kanala abone olmuyor arkadaşlar. Yani lütfen abone olun arkadaşlar. Yani bayağı abone yani lütfen arkadaşlar, emeğimin karşılığı için like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atın ya. Şu sıralar az like geliyor arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Arkadaşlar vardı daha nelerle trolleyeyim onu da yorumlara. Aa! Aa! Onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben mikrofonumu açıyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi mikrofonumu açtım arkadaşlar. Kanka şimdi hemen videoya girdim bu arada. Duymuyor lan.
Videoya başladık.
Alo kanka, sesi geliyor mu? Lan mikrofonumu aç. Alo. Açtım, açayım ben.
Geliyor oğlum.
Heh, açtım. Kanka.
Oğlum sesin geliyor.
En hızlı speedrun yapan yani en hızlı oyunu bitiren kazanır, tamam. Kanka şimdi en hızlı speedrun yapan kazanır, tamam mı? Alo Harun.
Tamam.
Hadi başlayalım kanka. Speedrun başladı. En ilk önce oyunu bitiren kazanır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aga buraya ne olmuş lan? Bir dakika.
Harbi ne olmuş oğlum?
Kanka ben odun kırmaya başladım.
Lan! TNT sesi kaç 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 kaç. Kanka burada niye patladı?
Kanka nereye Creeper mı patlattın kanka?
Hayır, yanıma gel bir.
Ya sen neredesin? Sen beni oyalamaya... Oha lan, ne almış buraya?
Oğlum buraya ne oldu?
Kanka beğenmedim. <laughs> Beğenmedim. Beğenmedim cidden kanka.
Ya sen yaptın oğlum ya. Yapma.
Kanka ben sunucuda bile değildim kanka, daha yeni girdim sunucuya ya.
Tamam kanka, inanıyorum peki.
Peki.
Elimdeki toprağı nasıl çaldın kanka?
<laughs> Arkadaşlar
Bu cidden.
şimdi bir dakika, ha tamam. Kanka ben köy buldum bu arada. Direkt.
Aga çapa yapabiliyorum.
<laughs> Köy buldum aga. Köy buldum.
Hayır ya. Aga.
Demirciyi sana salayım mı kanka? Demirci var.
Sal bu demirciyi bana sal. Neredesin? Köyü gördüm ben de geliyorum.
Ya ben alayım ya demirciyi. Neyse tamam al, bana ne. Ya sanki demircide bir şey çıkacak.
Oğlum burada niye bu kadar beyaz at var lan?
Kanka sen demirciye git.
Oğlum ben köyü bulam.
Köyü bulamadın mı? Kanka dümdüz git.
Bir dakika.
O ağaç patladı ya kanka.
Gördüm.
He tamam.
Ağaç acaba TNT ağacı mıydı?
TNT ağacı. Lan. Sunucuda plugin var kanka bu arada. Ama öyle bir şey olmayabilir.
Ne?
Skin plugin'i falan var kanka.
<laughs>
Tamam doldu aga canım.
Nerede? Demirci nerede?
Demirci arkada.
Nerede?
Arkada arkada kanka. Git gel şuradan.
Şurada mı?
Kanka. Ben demir golemi kıracağım aga. Demir golemi kıracağım.
Oğlum ben demir goleme dalacağım ama demir golem bug'a girdi.
Aga odun.
Kanka demir goleme bug'a sokmayı ilk başaran insan benim ya. Ananı ya!
<laughs>
Ya nerede doğdum ben ya?
Aga sen madenciyi mi kırdın aga? Maden demirciyi mi kırdın?
Madenciyim. Aldın mı?
Kanka al al itemlerin kanka. Ne? Zaten madenciyi çalmışsın kanka.
<laughs> Evet çaldım evet.
Kapı, kırık taş, toprak, bakır.
<laughs> Vereceksin mi odunu mu?
Kanka cidden ben de ilk şey bir dakika tamam verim. Cidden 40 tane odun yok ama kanka. Cidden.
Ver.
Ha.
Demirciyi sökmüşüm bildiğin aga.
Şak. Aga ben yemek topluyorum. Yemek lazım olacak. Bu arada arkadaşlar bu Harun mal arkadaşlar. Bu Harun mal.
Ne?
Yok şaka aga.
Bir şey diyeceğim ama demiyorum.
Şaka yaptım lan şaka. <laughs> Gelir gelir. O Word.
Ananı güldür.
Arkadaşlar şimdi ben de şöyle bir dakika. Arkadaşlar şimdi mikrofonumu kapattım. Ben bu trole erken başlamak istiyorum.
Güldür güldür.
<laughs> Zaten demir golem de kıramıyor arkadaşlar. Demir golem kesemiyor. Ben bu trole erken başlamak istiyorum. Çünkü bu demir golem de kesip. Şimdi şu golemi bir keselim. Çünkü demir kazma lazım. Şöyle bam bam bam.
Aga hemen şu golemi bir keselim. Lan. Bak ben mikrofonumu açayım. Kanka kaç tane demir geldi?
2 5 5 5 geldi.
2 mi? Kanka bir tane kazma yapalım kanka, demir kazma. Madene gidelim.
Diğerini kesik mi oğlum? Başka Ender Golem.
Kanka gel. Kanka buralarda bir yerde ben maden görmüştüm. Sen gördün mü kanka?
Görmedim kanka.
Maden maden.
Oğlum maden başka yerde değil mi?
Kanka ben burada maden görmüştüm ya. Kanka yedin mi ya?
<laughs> Yedim kanka, açım. <laughs> Oğlum bu köylüler bana ters ters bakıyor ya.
Give yapacağım. Regeneration. Regeneration vereyim arkadaşlar kendime. Tamamdır aga. Regeneration verdim. Canım da doldu arkadaşlar. Şimdi skinime entity yapacağım o zaman. Bum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi entity yaptım arkadaşlar skin'i. Entity 303 yani. Şimdi arkadaşlar bir game mode creative yapayım. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada name tag falan gözükmüyor. Effect clear yapayım. Bir dakika.
Alo kanka, duyuyor musun beni?
Arkadaşlar ben mikrofon açmam lazım.
Alo Hamza.
Kanka ben oyunu <laughs> bitiriyorum kanka, sen ne diyorsun kanka?
Daha yeni başladık.
Ben demir kazma, demir kılıç falan yaptım. Elmas yapacağım kanka.
Kanka da nara?
Kanka elmas buldum.
Ya köylü kardeşim bir çekil git ya.
Arkadaşlar ben mikrofonu kapattım. Bununla konuşamam. Şimdi effect gibi yaptım. Ne yazacaktım?
Tamam, yeterince odunum oldu.
Invisibility. Invisibility 999 tamamdır aga. Invisibility de bastım arkadaşlar. Böyle bir gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Karşı adamda arkadaşlar bu görünmez olarak gözüküyor. Onu söyleyeyim. Şimdi o zaman başlatalım videoyu. Arkadaşlar şimdi trolle başlayabiliriz. Nerede bakalım ha? TP atalım. TP. TP attım. Aga burada bir troll komutu işe yarar. Troll yazalım. Xpro. Abi ismi bile çok kötü aga adam ya. Xpro diye bir isim mi olur aga?
Lan. Oh!
Aga ne yapalım?
Lan!
Ne oldu acaba? Tüm eşyaları yere düştü vardı arkadaşlar. Bakalım. Bir dakika. Aa! Bir dakika. Bir daha yapacağım. <laughs> Eşyaları yere düştü. <laughs> Eşyaları yere düştü.
Aga ya.
Adam öldü.
Ben nerede spam oluyorum? Böyle bir yer yok.
Evet aga.
Lan Entity 303! Kanka, Entity 303 var. Oyunda Entity 303 var. Alo lan meydan okuyucu aç.
Kanka nerede? Nerede? Nerede kanka?
Kanka, kanka arkamda arkamda.
Nerede? Kanka sen neredesin o? Kanka sen neredesin?
Metin okuyucuyu aç.
Alo? Aga adam gitti. <laughs> Adam gitti. Kazman mı gitti?
Ha, kazmam gitti.
Kanka sana TP'nin kazmamı vereyim mi?
Ver kanka, demir kazmam vardı, madende düşürdüm onu.
Tamam. Aga bizim köy nerede bu arada? Köy gitti. Köy gitti aga.
Öldüğüm için gitmiş olabilir.
Kanka geldim lan. Alo tep. Yok tabela bak.
Geldin mi?
Al kanka kazman.
Teşekkürler kanka.
Tamam aga. Ben oyunu bütün...
Bu arada ben Optifine kullanıyorum.
Ne?
Ben Optifine kullanıyorum. C ile zoom atabiliyorum.
Kanka ya ben sana inanmıyorum bu arada. Entity 303 geldiğine.
<laughs> Tamam, inanma kanka. Sıkıntı yok. Sen inanma.
Bir daha gelirse ama çağır tamam mı? Hemencik.
Tamam kanka. Oğlum burada niye bu kadar altın var lan? Tamam, başlat.
Kanka elmas falan bulabildin mi? Ben elmas buldum çünkü.
Elmas bulmuştum. 3 tane.
Başarımlara bak kanka.
Gördüm. Alo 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 bas. Kanka oyunda Entity 303 vardı, oyundan alt F4 çektim.
Alt F4 mü çektin?
Allah, hala burada. Yani şu an korkmuyorum. Bak item düşürmeye attı bana, bak item düşürme.
Kanka
Böyle bir efsane yok kanka, böyle bir şey yapan. Acaba ürpertici sesleri kapatsan mı?
söyle.
Bu korkunç sesleri kapatsan mı?
Kapat kanka.
Kapatıyor mu? Bir dakika. Nasıl geliyor? Zaten kapalı.
Hala mı geliyor?
Oğlum ses kapalı. Önceden kapatmışım ben. Ona rağmen ses geliyor.
Hala geliyor mu kanka?
Hala geliyor. Mağara sesi geliyor bana.
Oha kanka sen yalan söylüyorsun.
Kanka laga girdim.
Kanka var ya bu
Lan domuza vuramıyorum. Eğimim de gitmiş benim.
Entity 303 var ya kanka.
Ne oluyor lan? Pertici ses geliyor şu an. <laughs> Oyunun bug'ını buldum.
Arkadaşlar ben mikrofonumu kapattım.
Kafamı çevirince ses git gel yapıyor gerçek hayattaki gibi.
Ben mikrofonu kapattım. Şuraya saklanacağım. E disguise yapacağım.
Aga ben bu sesleri küfür edeceğim bak.
E disguise.
Kanka kim yapıyor bunu ya?
Ko. Arkadaşlar şimdi inek olarak görecek.
Kanka kim yapıyor?
Şu an ben de öyle.
Atakan mı yapıyor oğlum? Sunucuya Atakan mı girdi? Alo kanka, sunucuya Atakan mı girdi?
Onda inek olarak gözükecek arkadaşlar.
Acaba?
Bir dakika şimdi.
Tab'da gözükmüyor mesela. Tab açılmıyor bende ama.
Effect clear yapayım.
Kanka bu ses bana hala geliyor ve sinirim bozuluyor.
Tamam. Entity 303 olarak görmeyecek arkadaşlar şimdi.
Yeter gelmiş. Entity 303'ü. Vurulmuyor, ineğe vurulmuyor. İnek bana vurdu, vurulmuyor.
İnek mi? İnek.
Kanka inek creative'de. <laughs> Nasıl oluyorsa.
Nasıl?
Ve bana dalıyor.
Şaka mı? İnek nasıl vuruyor kanka?
Lan inek tavuğa dönüştü. Oyunuma lag giriyor. Lan! Enderman olmuşum. <laughs> Aga troll mü yapıyorsun? Kanka troll mü yapıyorsun? Bu ne oğlum?
Kanka ne trolü?
Oğlum bu ne?
Ne ne?
Öleceğim bu arada. Bir gıdım canım kaldı.
Ne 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 kanka?
Bir canım kaldı oğlum.
Ne oldu sana?
Ve kanka suya girince ne oluyor biliyor musun? Efekt giriyor bana şu an. Aga suda yürüyebiliyorum. Mükemmel.
Suda yürüyor musun?
Kanka ben çıkıyorum ya. Böyle işe tükürürler aga. Bir daha. <laughs> Nereye gitti ya? Bot bir git gel yaptı ya. <laughs> Acaba ne oluyor ya? <laughs> No, Coffin da.
Entity olarak trolledim, entity olarak trolledim, entity olarak trolledim.
2 dakika bırak, 2 dakika bırakın.
Oh. Kanka entity 303 olarak trolledim.
Aga.
<laughs>
Aa, kafamı döndürebilirsem.
Entity 303 olarak trolledim kanka. Kanka entity 303. UD yazayım. He tamam kanka, entity 303 ya. Entity 303 kanka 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 entity 303 kanka. Entity 303 kanka. Kanalımızda bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun.